Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. dokuz on beş Eylül haftası çay fallarınızı yapacağım Oğlak Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Özel açılım yapıyorum arkadaşlar. Yorum kısmına telefon numaramı bırakacağım. WhatsApp yoluyla benimle iletişime geçebilirsiniz, yazabilirsiniz diyebilirim. Evet, bir bakalım Oğlak Burcu neler söyleyeceğim. Ee, Oğlak Burcu aldığın sorumluluklar karşısında aslında çıkan bir fırsatı değerlendirdiğini gösteriyor. Bu fırsatı değerlendirmekte biraz sorumlulukları da üstlenmek gibi bir durum olduğunu gösteriyor. Eğer bu fırsat çıktı, sen bu fırsatı değerlendiriyorsun. Bir o kadar da bu fırsatla birlikte sorumlulukların da arttığı bir süreçte olacaksın. Zamanın bile olmayacak. Ayaklarımı uzatsam da şöyle bir dinlensem diye diyeceğim bir süreç. Biriyle uğraşıyorsun. Bak, aile büyükleriyle. Burada birini götürüyorsun, getiriyorsun. Bir uğraş da var burada. Ayrıyeten biri de hasta burada yatıyor ama başını kaldırmış. Yakın bir zamanda sen sen sağlık sorunların varsa iyileşme gözükecek. Eğer aileden bir insansa da yakında iyileşir ama biraz yatacak gibi gözüküyor. Evet, burada baktığımda şöyle bir aslında ailede bir açılma ama bir kalabalıkta bir ortam bekliyor. Biriyle bir tartışma yaşayacaksın. Karşılıklı böyle atışacaksınız biraz burada. Kozlarınızı paylaşacaksınız yani. Hacivat'la Karagöz gibisiniz yani. Karşıdaki insana ne diyorsun anlamıyor yani. Kendi kafasına göre anla, istediği şekilde anlıyor ve istediği yere çekiyor. Bu da seni bir şekilde kızdırmaya çalışıyor ama yani buna yani buradaki durum seni tamamıyla nasıl söyleyeyim yani aynen gerçekten Hacivat'la Karagöz gibi. <laughs> Gerçekten. Yani sen ona leb, leblebiden leblebi anlayan tiplerden değil yani. Hani bu kendine göre senaryo yazıyor, kendine göre anlatıyor bir tipten. Burada karşılıklı bir atışıyorsunuz birbirinizle böyle karşılıklı. Hacivat'la Karagöz gibi, tövbe yarabbi. Ya biraz bu kişi seni biraz zorlayacak gibi gözüküyor ve yani keşke şu bu yere gitse, gözümden gözümde görmese veya ben bir yere çekip biraz gitsem de bir bahane çıksa şunu görmesem bir süre gibi diyeceğim bir durum olacak burada. Ee, burada da M harfi çıkmış arkadaşlar direkt. Bakın isminde, soy isminde, bir de buradaki farklı, bakın bunlar farklı. Buradaki durum farklı. M harfi çıkmış. M harfi ile ilgili e, belki de e, biraz inişli çıkışla bir e, durumun var. Bir iyiye gidiyor, bir kötü gidiyor. Bir iyi gidiyor, bir kötü gidiyor. Yani bunun bir dengesi yokmuş gibi bir durum yaşıyorsun. Mutlu olmaya çalışıyorsun, sorunları çözmeye çalışıyorsun, ilerlemek istiyorsun. Yani burada hani hem maddi hem maneviyatını da yükseltmek istiyorsun ama gel gelelim yani sen böyle yaptıkça bir ileri bir geri sayar, sayıyorsun e, gibi zikzak, zikzak çeker gibi bir durum var burada hayatınla ilgili.
Ee, evet. Burada da yine baktığımda bakın ya yine üç tane sorumluluk üstleneceksin, üç tane sorumluluğunu çözmeye çalışacaksın. Biraz daha ama burası ferah. Burası yani bunu yapabileceksin. Bunu hani zorlanmadan bu işi halledeceksin gibi bir durum var burada. Ee, burada da yani bir şey, üzerine çıkmışsın, bir yükün üzerine çıkmışsın, yani bir, bir şeyi başardım diye e, çıkmışsın üstüne. Yani artık ya tepiniyor musun? Yoksa artık e, bunu elini kaldırıyorsun işte efendim hani yani hallettim diye gösteriş mi gösteriyor musun? Göstermeye mi çalışıyorsun? Ha, burada bir şeyi başarmanın bunu kimsenin fark etmediğini görüp de bunu hani dünya alem görsün gibisine bir durum da olabilir. Ee, burada tabii ki şimdi beni dinlerken güleceksiniz ama hani yani göze sokmak gibi, karşıdaki insanların gözüne sokmak gibi, ya onlar bunu başaramadı ya bunu başarma, başardığın için bir göze sokmak gibi ya da buradakilerine o boşu boşuna atışmayın, tartışmayın, dönüp bir bana bakın ben neler yapıyorum burada der gibi bir durum olacak burada. Evet. Burada da artık bir şeyi bekle, bırakıyorsun. Yani bir tamamıyla bir bırakıyorsun. Burada çıkmışım bir yukarıya doğru. E, ya birinden birini yolcu ediyorsun, o da olabilir bak şimdi. Birini yolcu ediyorsun, bir tekne gibi düşünsek. Birini yolcu ediyorsun, peşinden bakıyorsun. Bir, acaba bir şey mi unuttular da onlara sesleniyorsun, geri gelin alın gibisinden. Ya da beni unuttunuz, beni de gelin alın gibisinden bir durum da olabilir burada. Beni unuttunuz, nereye gidiyorsunuz gibi böyle bir durum da olabilir arkadaşlar, bunu söyleyebilirim. Böyle bir durumla karşılaşabilirsin, yaşayabilirsin ya da birini bekliyorsundur. O geliyordur, hani elini kaldırıyorsun, seviniyorsun yani ben buradayım, seni bekliyorum, gel gibisine. Böyle bir durumda olabilir. Evet. Burada da baktığımda şimdi böyle aslında burası daha biraz daha hani o karışıktan daha bir aydınlığa doğru yavaş yavaş evriliyoruz, gidiyoruz gibi bir durum. Yani şifalanıyoruz, yavaş yavaş şifayı buluyoruz artık. Karışıklıktan, o tersliklerden, işte efendim bilmem efendim o Hacivat Karagöz'ü yanlış anlaması, anlamasından gibi durumlar artık bırakıyoruz. Daha böyle sakin limanlara doğru yelken açtık artık. E, rahat bir nefes alıyoruz gibi bir durum. Evet, çok çalışkan bir insansınız. Çalışıyorsunuz yani işinize, gücünüze e, bakıyorsunuz, yani plan kuruyorsunuz, bir güzel hayatınızı yön vermeye çalışıyorsunuz. Aslında akıllı ve daha disiplinli ve daha tertipli gitmeye çalışıyorsun bu dönemde. Bu senin kazancın olacak çünkü ne kadar dağınıklık bir o kadar da e, insanı hayatını zorlaştırdığı kadar E, karmaşa içinden çıkmak da zordur zaten. Bu yüzden daha tertipli, daha düzenli bir şekilde gidiyorsun. Bunu yakalaman iyi olmuş bu konuda. Daha bir e, hem bulunduğun ortamı şifalandırmak hem kendini şifalandırmak bedenen e, bedenine iyi geleceğini düşünüyorum bu dönemde. Evet, e, diğer taraftan baktığımda özellikle e, yine bir yolla ilgili, bu dönemde bir yolculukla ilgili veya gelenin veya gidenin olacağı bir süreç yaşayabilirsin. Bir yere gitmek isteyebilirsin. Bir yolla, yolculukla ilgili konuların çok gündemde olacak gibi bir durum olacak. E, bakın burada da yine aileden büyükleri olabilir veya yine gelenler var. Hani biraz bunlarla ilgilenmek zorundasın. Yani birini koluna girmiş bir yere götürüyorsun zoraki, hani gidemiyordur belki, senin desteğine ihtiyaç duyuyordur ya da yürüyemiyordur. Koluna girmiş götürüyormuşsun gibi bir durum da gösteriyor bu. Bu nedir? Yani aslında burada kötü bir şey değil. Belki e, hani bir yere oturmaya gidemiyordur. Belki ne bileyim yalnız gidemiyordur. Ya da bir sağlık sorunu vardır, onu götürüyorsundur. Hani destek çıkıyorsun gibi de olabilir yani, bunu da söyleyebilirim. Ee, ama burada hani kötü bir şey görmedim. Bunu aklınıza hani kötü şey getirmeyin. Ee, özellikle bugünlerde biraz daha böyle hani ben hayatta hayatımın hayatımda ne istediğime karar verdim e, diyeceğim bir döneme gireceksin. Hani benim için artık e, bundan sonraki hayatım, önceki hayatım değil, bundan sonraki hayatım ilgilendiriyor. Bundan, bundan sonraki hayatımı nasıl e, nasıl bir gidiş, nasıl bir gidişe doğru götüreceğimi düşünüyorum. Hani ben daha bundan sonra bir uyanış, sonra bir diriliş, sonra bir ilerlemek deriz biz burada. Sen de bunu yaşayacaksın. Önce bir şey, burada yaşadığın durumlara bir uyanış, uyanışa geçtin. Artık kalktın, harekete geçtin, hayatını düzene aldın ve bundan sonra nasıl ilerleyeceğini biliyorsun. Ve bundan sonraki hayat daha senin için kolay olacak gözüküyor. Yani burada daha böyle e, biraz daha aileye dönük de yaşayabilirsin gibi. Daha böyle veya sevdiklerine yani veya bu zamana kadar biraz daha ki burada ilgi gösteriliyor. Belki sana gösterilsin. Ee, senin de çok ihtiyacın var. Çok fazla kendinden çok fazla e, sevdiklerini düşünüyorsun. E, artık bu ilgi biraz da senin üzerine yönelmesini tavsiye ediyorum. Veya da sen kendi üzerine yönelmeni tavsiye ederim ama yine ben burada gördüğüm kadar <laughs> pek gözükmüyor ama anlattıklarımda da gözükmedi. Dilerim ki bunu şahsen e, kendini anlayıp yaparsın, kendini biraz e, ön plan alıp özenesin.
Evet, burada biraz kafa dar, üç kişisiniz gibi gözüküyor. Bir araya gelip böyle birbirinizle e, zaman geçirmek hoşunuza gidiyor. Veya burada gerçekten bir kişiyle, iki, üç kişi görüyorum. Zaman geçirmek çok hoşunuza gidiyor. Ve burada da bir kalp var. Yani bir e, kalbe, yani kalben de bir insanı düşündüğün gözüküyor. Ya da kalben bir insan seni düşünüyor. Dolu bir kalp yani e, düşünüyor. Bakın burada da bir kılıç çekici. Gerçekten çok komik bir fal. Burada da birileri kılıcını çekmiş yani. Yine bakın tartışıyorlar. Yani rakip e, bir rakibiniz var. <laughs> Burada bir atışma var yine. Yani galiba bu falan <laughs> biraz şeyi de burada bu oldu galiba. Ee, söyleyebilirim. Bakın böyle kılıcınızı çekmişsiniz. Bir burada bir tartışıyorsunuz, birbirinize girmişsiniz gibi. Biriyle tartışabilirsiniz. İlla bu fiziki bir birbirine girmek de olmayabilir. Burada sözlü bir tartışmaya da girebilirsiniz gibi gözüktü. Evet. Burada kalp çıkmıştı. Yani burada da bakıyorum uzanıyorsunuz. Yani sevdiğin insanı hayal ediyorsun, düşünüyorsun, izliyorsun. Gözün de onun üzerinde, yani gitme, bitirmemişsin bir şeyleri. Burada yakın bir zamanda bir insanla böyle bir e, gelip böyle bir e, yani kimsenin duymayacağı şekilde biraz sohbet edeceğiniz, kuyu bir sohbet edeceğiniz gözüküyor. Yani güzel çıktı yani fal, o kadar hani kötü değil ama e, <laughs> biraz kötü demeyeyim artık, yani üzülmenizi de istemiyorum ama bir tartışma anları yaşa- yaşayacaksınız gibi gözüküyor ama bunu da söylemiş olayım. Ama yine uymamanızı tavsiye ederim. Sakin kalın. E, hakkınızı da koruyun. Hiç kimseye hakkınızı yedirmeyin. E, asla bunu tavsiye bile etmem. Ee, insanlar e, sizin izin verdiğiniz kadar e, girebilirler sınırlarınıza. Bunu asla izin vermeyin. Canınız ciğeriniz de olsa incinmeyin, incit, e, incitmeyin de ama incinmeyin de. E, burada <laughs> bir tatlı bir mücadele bekliyor sizi gibi gözüküyor. Yine öyle tatlı olsun, atışmalarınız da tatlı olsun. Ee, sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın ama siz özelsiniz, siz kendinizi, değerinizi bilin. E, bence değerinizi de bildirin. <laughs> Sevgiyle kalın, hoşça kalın.